Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım, bir tanelerim. Bakın bakın kim var, kim gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Hoş buldum, hoş buldum.
Kadek geldi, otel bitsin de bir görüşmeyelim artık diyordum. Anam çıkışı aldı ertesi gün yanımda.
Benden kurtuluş yok.
<laughs>
Benden kurtuluş yok.
Canlarım bugün e, misafirim gelecek akşam. Misafir de demeyeyim, biliyorsunuz zaten arkadaşımı, Merve gelecek.
Bizden de o da.
Aynen o da bizden, Merve gelecek.
Evet.
Uzun zamandır görüşmüyorduk. Bugün yemeğe davet ettim ben de onu eşi ve çocuklarıyla beraber.
Buyursun gel.
E, menümüz belli. Ocakta işte ocağımız çok gitmesin diye annemle telefonda konuşurken annem de dedi ki ben hemen düdüklüyü kapıp geliyorum dedi. Düdüklüyü kaptı geldi.
Evet.
E, nohudumuzu, tavuğumuzu işte onları halledeceğiz. Şimdi ben de annem gelir gelmez bir kahve yaptım. Nescafe. Bayağıdır içmiyoruz.
Evet. Şimdi kahve içeceğiz.
Karşılıklı bir içelim. Dedikodunun dibine vurak.
Hem nasıl dedikodular, çok çok. Neler yaşadım ben arkadaşlar, videomu kaçırmayın.
Kader Alparslan.
Canlı canlı. Gerçekten böyle e, ölümü tattım ya.
Ay Allah korusun Kadek.
Ölümü tattım. E, sizlerle hem böyle yürüyerek video çekerek geldim. Neyse işte videomda izleyin vallahi.
Yine tanıtımını yaptı ya bu kadın, vallahi ben bir şey demiyorum.
<laughs> Dur ben bir düdüklüye bakayım.
Otursana. Bugün işte dün Merve ile birazcık görüntülü konuştuk. Ondan sonra buluşmaya karar verdik. Ee, menüde bugün canlarım menümde tavuklu pilav var. Belki biraz basit mi oldu ne oldu bilmiyorum ama yapacak bir şey yok artık. Tavuklu pilav. Nohutlu pilav yapacağım. Yanına da tavuk haşlayacağız işte tavuk. Böyle mevlütlerde falan olur ya genellikle tavuklu pilav gibi. Öyle turşu, salata, cacık falan derken yapayım diye düşündüm. İşte şimdi nohudumuz haşlanıyor düdüklüde. Sonra da tavuğumuzu haşlayacağız. Öyle yani canlarım. Şimdi annemle bir karşılıklı bir kahvemizi içelim. Birazcık bir konuşalım. Sonra yine videomuzu açarız.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet canlarım, ben mutfağa geldim. Ee, birazcık annem teyzemle muhabbet ediyordu. Daldılar gittiler. Ben videoyu çekemedim. Bir de benim telefonumla. Hayır, kendi telefonunuzla konuşun bari değil mi? Yok, illa benim telefon olacak. Neyse, ne yaptın Hakime derseniz vallahi neler yapmadım ki canlarım. Koşturuyorum öyle. Ee, size de göstereyim. Annem birazcık video çekti ama ben de çekeyim yani, değil mi? Öncelikle hemen annem düdüklüyü yetiştirdi. Bir tencere nohut haşladık. Tabii ki bunun hepsini yemekte kullanacağım diye bir şey yok. Ben bunu paketleyeceğim soğuduktan sonra. E, buzluğuma atacağım. Haşlanmış nohutum bulunsun diye. Çok çok iyi oldu. O yüzden bir paket falan hepsini attım buraya. Etrafın kusuruna bakmayın. Burada pirinç pilavımı nohutlu. Şöyle cimcik göstereyim. Sonra zaten göstereyim. Nohutlu pirinç pilavımı hazır ettim. Kenara kaldırdım. E, bunu yaparken işte teyzemle konuştuklarından dolayı çekemedim. Kusuruma bakmayın. E, üç su bardağı pirinç, bir su bardağı nohut ve altı su bardağı da e, su kattım. üç su bardağını tavuk suyu yaptım. üç su bardağını da normal e, su yaptım. Çünkü çok tavuk kokusu falan gelmesin diye. Ben uzman sevmiyorum çünkü.
Ee, bu şekilde pirinç şey pilavımızı hazır ettim. Kenara kaldım, kaldırdım dinlensin diye. Şimdi sizle bir çorba yapacağız canlarım. Bunu çekeceğim. Misafir hazırlığımız başlasın o zaman. Yani misafir demek bile istemiyorum ama misafir diyelim yani şimdi menümüzü hazırlarken. Misafir hazırlığımız başlasın. Az önce de dünkü yaptığım tatlıdan da anneme babama da nasip oldu. Onlara da hemen kattım koydum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Hatta ve hatta yani koca tepsiden şöyle bir dilim kaldı. Düşünün biz dün zaten Barış'la yarısını yemiştik. <laughs> Çok lezzetli oldu. Ee, bir daha falan yaparsam mutlaka yaparım. Anneme de söyledim. Tart kalıbını göstereyim.
Geliyorum ben.
Kadir bir baksana.
Geliyorum geliyorum. Dur tabağımı alayım da.
Böyle bir kalıpta yaptım diye söyleyeceğim. Bak yediğim pastayı işte bu kalıpta yaptım.
Ay Hakime bir güzel olmuş, bir güzel olmuş tatlım. Ellerine, kollarına sağlık. Allah'ım halli bir an bereketi versin.
Afiyet olsun. Bak kalıp bu anne.
Evine, yuvana kuzum. Halli bir an bereketi versin.
Amin inşallah.
Çok güzelmiş kız Hakime.
Kalıp bu. Şurası bak e, çukur bırakıyor ya.
He.
Bunu yapıyorsun. Bu kenarlarına yayılıyor. Ortası böyle yukarıda kalıyor.
Hmm.
Pişiyor. Ondan sonra soğuduktan sonra ters çeviriyorsun.
Çok güzel kız, biliyorum aman her şeyi.
Şu arasına da şey yapıyor. Ya yirmi T L ya da otuz T L'ye aldım A yüz birden.
Kaç aldın ki, ne kadar? Ya amanın beni ya hazır tatlı sandım.
Pahalı değildi.
O derece yani. O kadar harika olmuş. Eline emeğine sağlık kuzum.
Yok, gerçekten çok güzel oldu. Afiyet olsun. Şimdi çorba yapacağız.
Gerçekten bak.
En sonunda tavuklarımızı bir cacık yaparız. Oh mis. Saatimiz de şu an dört buçuk. Merve de beş buçuk gibi falan geleceklerdi. Annem bile de ısrar etti. Hele hele Barış dedi ki yemeğe kalmazsanız kızınızın yüzünüzü gör, yüzünü göremezsiniz dedi.
Ee,
<laughs>
Barış ısrar etti dedim, ben videomda da söyledim de.
Gerçekten böyle dedi ama. <laughs>
Evet evet. <laughs> Kuzum benim. Sağ olun.
Ben çorbayı şu tencerede yapsam daha mantıklı değil mi anne?
Allah razı olsun kuzum. He.
Çorbayı şu tencerede yapsam.
Aynen nohudu başka şeye koyalım. Onda yapalım. Doğru söylüyorsun.
Hani büyük ya, bolca içilir.
Aynen güzel olur.
Herkese bir kase koysam sekiz kase edecek yani.
Dur ben e, sen bir tencere daha bul da ona aktaralım. Doğru söylüyorsun. İyi olur kuzum.
Çünkü diğer tencerem çok küçük kalır.
Ee, ay
İşte anam yüzünden çekemedim o pirinci. Ne güzel de yaptım, tereyağlı tavuk sulu var ya. Güzelce yavaş yavaş karıştırdım, ezmesin dedim.
çok güzel görünüyor çok pilavında.
Bir tane bir video izledim. Diyor ki pirinçleri diyor nazik karıştıracaksınız.
Ha.
Kırmadan diyor.
Ya, hmm.
Nazik nazik. Bir de öyle bir anlatıyor ki o aklıma geldi yaparken.
İyice kız master şef oldun sen. Yemekleri çok güzel yapıyorsun artık.
Yok ya, ben panik yapıyorum.
Çok güzel.
Panik. Süzmüyoruz değil mi? Direkt dolduralım.
Evet evet direkt doldur.
Panik yapıyorum ve tabii ki de senin kadar bir tecrübem yok.
Elimden geldiği kadar
Yok canım ya senin de ya herkesin bir en güzelini yaptığı bir yemek vardır. Bazısını başaramadığı vardır.
dök bakalım.
Vallahi her şeyi bence çok güzel yapıyorsun artık Hakime.
Heh, bak tam oldu.
Çok güzel anacığım.
Bunu bir güzel yıkayayım ben. Tava tencereme.
Eline emeğine sağlık.
Bunu da
Allah'ım vücuduna bedenine sağlık, sıhhat, afiyet versin kuzum. Senin de herkesin de.
amin. Hepimiz inşallah.
Hepimizin aynen. Allah'ım hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Şunu ben bir hemen yıkayayım, geliyorum canlarım tencereme. Evet canlarım, ben tenceremi yıkadım güzelce. Ne daha sonra bir su, bir buçuk su bardağı da mercimek yaptım. Onu da bir güzel yıkadım, süzdüm. Direkt tenceremin içine koyuyorum. Herkes mercimeği farklı bir yöntemle yapıyor. Önden mesela soğanını kavuruyor, un katıyor falan.
Hmm.
Ben hayır. En kolay, en pratik tarif bu bak. Benden size söylemesi.
En pratik çorba tarifi.
Vallahi öyle.
Hakime Yuva'nın kanalında. En pratik.
Şimdi
Aman ya vücudumun yorgunluğu hiç daha gitmedi ya. Çok yorgunum çok.
hala mı Kadir? Ama sen daha dün çıktın değil mi?
Yorgunum bitkinim hala. Yorgunum bitkinim inanın. Dün çıktım ben düne.
Ben cumadan çıktığım için. <laughs> Cumadan çıktığım için.
Dün çıktım. E, videom şimdi izleniyor. Bu senin yarın gidecek yalan.
Evet.
He. Benim izleniyor. Başıma gelenleri de izlediniz. İzliyorsunuz inşallah.
Şimdi soğanımı soyuyorum.
Öldüm öldüm dirildim şöyle. Aklıma geldi mi Hakime'ye bile ağlaya ağlaya anlattım.
Ben dedim ne oldu?
Ee, Hakime'ye bile ağlaya ağlaya anlattım.
Şimdi bir adet soğanımı soydum, yıkadım.
Öldüm.
Daha sonra nasıl biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur zaten de.
Bu neyin kapağı bunun mu?
Şöyle denedim öbürküne olur mu diye de olmadı.
Bunun da olabilir. He.
Şöyle normal doğruyorum.
Ay vay.
Bir adet soğan yaptık.
Mercimeğin işi tamam mı? Kapağını.
Şimdi ne?
Mercimeğin kapağını kapatıverin.
İşte o olur büyük ihtimal anne.
Erzak. Ben şunu arıyordum ha.
Şimdi patatesimizi de. Babam da burada bu arada canlarım. İçeride oturuyor.
O da salonda.
O da içeride oturuyor. Vere gidek gidek gidek.
Bizi rehin aldılar diye.
Gidelim gidelim. Ay vallahi bizim evde bir şey mi var bilmiyorum.
<laughs> Bizi rehin aldılar bunlar.
Hemen gidelim diyorlar.
Bizi rehin aldılar.
Başlıyorlar. Hadi önceden inek vardı diyoruz.
<laughs>
Gidiyorlardı.
Ee,
Şimdi de öyle. Duramıyorlar hiç. Oturmak istemiyorlar.
iş kaynıyor anam. İşleyene iş kaynıyor.
Ya tamam anne, yapılır iş.
Gerçekten.
Birazcık da ölümlü dünya.
İşleyen.
Yarın ölüp gideceğim. Bu sefer de diyeceksin ki ah kuzumla oturaydım, iki sohbet edeydim.
Allah'ım korusun. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler nasip etsin kuzum.
İş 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 nereye kadar ya? Birazcık da şöyle bir araya gelelim.
Zaten öğrettim ben de çat kapı geldim de hemen iki saat durup gidecektim. Ama bizi rehin aldı bunlar.
Hayır, her gün bir araya mı geliyoruz? Otelde geliyoruz da doğru da.
Ee,
Şimdi bir adet patatesimi de güzelce soydum, yıkadım. Onu da aynı şekilde şöyle yapıyorum.
hmm, patatesi. Aman dikkat et doğru bıçağı. Hey, kız.
Şöyle.
Küp küp doğruyorum. Hani biraz küçük doğrarsam daha çabuk pişiyor.
Hı hı.
Daha iyi oluyor. Şöyle. Tamam, patates koyduk, soğan koyduk. Sırada ne var? Sarımsak. Hemen onları da soyayım, geliyorum. Sarımsağımı da kattıktan sonra soğuk su kattım. Ee, burada da çorbamız da pişiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Anamla birlikte e, nohutlarımızı ayarlayacağız. Bunun için de biliyorsunuz ben çöp poşeti kullanıyorum. Buzdolabı poşeti yerine. Gayet de bir şey olmuyor. E, gerek de yok bence. Evet. Daha sonra bir tane de pipet çıkartıyoruz.
Şöyle şöyle lan.
Hı.
Kaçıncı bulaşık atışın değil mi? Makineye falan atıyorum. Gene doluyor.
Dur. Peki bir dakika.
Hadi bakalım.
Sulu koymayacağız değil mi anne?
Biraz koyarız. Çok sulu yapmayacağız.
Sulu.
Evet. Çok sulu koymayalım. Ama bir kepçe olursa bir kepçe olur.
Dur bakayım. Sen, sen poşeti aç. Zaten suyu geliyor ister istemez. Poşeti açsan.
Ya şuraya bir bez koysak Hakime. Sulu ya buraya yer.
Ya bezle alakası yok onun. Bir şey olmaz.
Şurayı bez koymayacağım mı? İyi.
Poşeti aç.
Hadi. Kepçeyle alsaydım. Kepçen var, var.
Hoppala. Çok da sulu almayak diye diyorum ya.
Çok sulu alma tabii, tabii canım. Aynen suz olsun biraz. Hah, o su yeterli. Koy koy koy.
Yeter mi bu bir yemeklik?
Yeter.
Ya da bir tane daha, bir kepçe daha koyak mı?
Bayağı da iyi duruyordu. Hah, şöyle kıyalım. Sonra poşetleriz değil mi?
Tamam.
Şöyle bir alalım da.
Hı. Anama uyuyoruz bugün.
Sonra poşetleriz canım orasını. Hah, bir koyalım da.
Böyle. İyi oldu. Çokça haşlayayım da dedim. Buzluğa atarım.
Tabii iyi etmişsin iyi.
Kolaylık o. Biz bazen bunu böylelikle biliyorsunuz Antep nohut dürüm yapıyoruz Barış'la. Bayılıyoruz nohut dürüme.
Hmm.
Çok güzel oluyor. Nohut yemeği yaparsın. Her şey olur yani.
Aynen.
Heh, tamam yeter. Hafif sulu da kaldı inşallah. Bir şey olmaz yani. Şöyle bir. Şunu alayım ya.
Al al, he, siyah gibi olmuş.
Bayağı siyahtı da bu.
Hı.
İki. Bugün doğru düz bir şey yapamadık biliyor musunuz? Yapalım yapalım derken konuşmaktan dır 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 ikimiz de şey olduk yani.
Akşam oldu gitti.
Bak bir tane daha siyah var.
Buna da koy yeter. Kalanını suyuna pilav falan yaparsın sonra yine.
Nereye koyayım bunu ben?
Bir şey yaparsın ya. Şey, az bir şey kalıyor zaten.
Şu siyahı da alayım.
Şey mesela ona tarhana eritip tarhana çorbası olur suyuna.
İki. Çünkü yarına benim büyük ihtimal yemeğim olur. Yarın yapamam.
Bu dursun mu diyorsun?
Biraz daha var. Tamamdır. Yeter. He, ben öyle diyorum onu.
E bunu da sen götür o zaman.
Koy bakalım bir kenara şimdi.
Aynen bir şey yaparsın yarın.
Kaldır bakalım. Biz poşetimizi yapalım. Az bir şey kaldı içinde.
Şimdi şöyle.
Al. Dur.
Biliyorsun değil mi pipetli olayı?
Biliyorum tabii.
Dur.
Dur şöyle.
Ay affedersiniz canlarım, nohudun suyu geldi ağzıma. <laughs> Etti kaldı içinde. Dur, çok dibe sokmuşum herhalde. Çok özür dilerim.
Tamam yeter yeter, oldu oldu. <laughs>
Neyse içtim vallahi gitti.
İyi, nohut suyu kötü bir şey değil yani. Nimet.
<laughs>
<laughs> Güzeldir o.
Lok etti.
<laughs>
Evet, bir paketimiz tamam. Bak ne güzel oldu vallahi. Ay elimize sağlık.
Aynen.
Götüreceksen götürsen de anne.
Hı. Şöyle bakın.
Duydun mu?
Hı. Yok yok, ben ben de kaynattım. Şey, güveçte yaptım ya.
Ha.
Bir güveç ben de doldurdum.
Yok bu olmadı. Dur arada kaldı.
Oğlum dur, ben şöyle tutuyordum ya.
Heh.
Ondan oluyordu. <laughs>
Tamam. Gelmedi bu sefer.
Tamam.
Çorbamız da kaynıyor. Bir tavuk kaldı didik, didiklenecek. Bir de cacık mı yapayım yanına anne?
Evet.
Cacık yapayım. Salata yapayım.
Hı.
Allah bereket versin. Yani.
Şöyle bakın.
Kankiştom da gelir birazdan. Ona ayrı video yapacağım. Bu hazırlık aşamalarıydı. Onu da öbür videoda göreceğiniz. Sizler de özlemişsinizdir Merve'yi. Dört paket nohutum oldu.
Hadi bakalım yeter.
Şöyle biraz yayalım mı?
Hı hı.
Heh.
Dur ben bir dur bir dakika, ben ayarlayayım elimi. Heh. Tamam. Tamamdır. Tamam tamam. Hı.
Evet, son paketimize geldik. Ne güzel oldu dört paket.
Hı, güzel oldular kız. Çok güzel oldular.
Dedim iyi ki düdüklüyü de gitti anam vallahi.
Ya yeter ki yap bir işi.
Yoksa bir saat ikisi de tavuk da bu da.
Hakimenin zaten o düdüklüde. <laughs> Ben kullanamam dedi. Bana verdi.
Birazcık açıklık bırakalım.
Ben de hemen getiriyorum ben dedim. Bana verdi o.
Hı.
Tamamdır akış. Paketler tamam.
Tamam, dört tane paketimiz oldu.
Heh, şöyle yapalım. Ne kadar. Bir ara sen de yaptık da onu da ezmişiz iyicene ya. İyicene cılkı çıkmıştı.
He, o kil gibi eridiydi değil mi?
Bak bu ne güzel oldu.
Bu, bu tam tam kıvamında bu.
Diri diri güzel oldu. Haşlanmış. Hemen buzluğa kaldırayım mı bunu?
Dur bir dakika, şunu da şeyden şöyle altına. Şeysin bağcığını.
Hı?
He?
Hemen buzluğa kaldırayım mı?
Aynen kaldırabilirsin evet.
Tamam.
Hı.
Bir yer ayarlamam lazım ama ona benim.
Güzel oldu. Havasını da alınca hakime gayet güzel oldu ya.
Bir derin dondurucu mu alsam? <laughs> Yer yok kız.
Bir derin dondurucu al. Hı hı.
Getir bakalım. Hadi güzelim. Mor kadehlere hadi.
İşte bu.
Canlar, nohudumuz da hazır. Anamla birlikte yapıverdik vallahi.
Çok güzel. O tavuk sularından da eklersin içine. Tavuk suları paket yapmış ya.
Ama buraya böyle sığdıramadım, dur.
Paket yapmış ya. Onlardan şey yapar artık. Şimdi çorbası kaynıyor halen. Şura temiz, şöyle kuru. Şöyle diz, dirseğimi koyayım da. Ay diyorum, ay bir kafam kafam berbat ya. Kafam berbat ya. Bu kafalar ne zaman iyi olacak ya?
Tamamdır.
Ne zaman boş olacak? Vallahi bilmiyorum ben. Aman aman.
Kaşığım nerede kız benim?
Oy, keşke büyümeseydik değil mi? Küçük kalsaydık. Küçücük çocuk kalsaydık. Hiçbir şey bilmeseydik böyle.
Öyle bir şans yok ki.
Ee, çocukken daha mutlu oluyor insan ya. Vallahi ben çocukluğumda daha mutluydum Hakime.
Patatesler pişmiş ama birazcık daha dursun.
Öyle.
Cacık mı yapalım Kadek? Cacığımızı yapıp buzdolabına mı kaldırsak?
Tamam, sen bilin.
Ne de, ne düşünüyorsun bu konuda?
Sen bilin. Tamam, olur. Olur.
Sözde anam bana yardım edecek. Hiç yardımını görmüyoruz vallahi. Neyse nohutları paketledi ya. İyi ki yoğurt da almışım dün vallahi, yoğurdum bittiydi. Misafir bereketiyle geliyor ya.
Tabii.
Neydi o misafir dokuzunu yer sekizini nasıl öyle bir şeydi değil mi?
Aynen.
Şimdi ben cacığı yaparken siz de öyle yapıyorsunuzdur tabii. İlk önce yoğurdumu atıyorum.
He, ilk önce yoğurdunu koyuyorsun, çırpıyorsun değil mi? Çırpıyorsun, salatalığını doğruyorsun. Tamam, cacık işte bu.
Yeter mi yoğurt?
Yeter.
Tamam.
Yeter yeter.
Yoğurdumu alıyorum. Buzdolabımıza kaldıralım. Benim vıt vıttım var bakın şimdi onunla yapacağım.
Aman her alet var.
Şu.
Her şeyin aleti var. Hmm.
İster çırp.
Senin bir soğan doğrama şeyi var ya.
Duruyor.
Kız babana dedim ben o zamanlar ondan alam dedim. Aa, o böyle çevirmeli var ya, ellerimizi mahvetti ya. Çevirmeli ondan aldı.
O iyi değil ya.
Hiç kullanamadı. Bir de ondan pahalı.
Tabii.
Seninki ondan ucuz.
Bak ne güzel oldu görüyor musun?
Ama çok kullanışlı.
Cacığını rendeleyeceğim içine. Yo, ondan sonra suyunu katacağım.
Evet.
Kaç tane salatalık çıkartayım anne? Bir tane.
Bir tane yeter. Bir tane yeter kuzum. Bir tane yeter.
Yeter mi? Tamam.
Yok yok maşallah. Allah'ım.
Allah bereket versin canım.
Allah'ım daha ne olsun güzel Allah'ım. Daha ne olsun kuzum. Salatanın suyu yakış. Daha ne olsun Allah'ımın verdiklerine şükürler olsun Rabbimin binlerce kez.
Anam gelin var ya şu an bile canım çıkıyordur ha.
Çıkıyor çıkıyor.
Ama geç gelecekmiş.
Hı?
Geç gelecekmiş. Ay biz gidelim.
Evet.
Vallahi Barış konuşmaz bu sefer ha.
Mehmet işte sanayiye gitti. Mehmet dedim iki saatte gel. İki saatte gel dedim.
Hemen döneceğiz.
Biz hemen gideceğiz. Anam.
Biraz heh.
İşte aynı anlattığımız gibi galiba. Nasıl olsa dedim Mehmet sanayiye gidiyor. Ben de gideyim dedim.
Bu katil benim şey olmuş artık, körelmiş.
Körelmiş mi? İyiydi bu biliyor musun? Biraz tutuvereyim şuradan kenarından kız.
Dur dur. Başka yerini deneyeyim. Heh, bak orası körelmiş.
Hmm. Diğer yerleri iyi.
Fark etme.
Güzel oldu akış. Ay ay ay.
Şimdi ben bunu buzlu, buzluğa, buzluğa diyorum ya. Alt tarafa korum.
Benim yapacağım şey yok şu anda ya. Gideyim ben de.
Aa, git bakalım.
Namazımı kılayım, ikindi okunuyor.
Ha, tamam, Allah kabul etsin, git hadi.
Ben geliyorum hemen. İkindi okunuyor. Okunmuştur diyorum ben ikindi.
Vallahi babama sor, ben de duymadım.
Okunmuştur ya. Okunmuştur ben bildiğim kadarıyla.
Evet. En son bulaşıklarımı da hallederim. Cacığımızı da koyduk. Şimdi tabii ki önemli püf nokta. Biliyorsunuz ki cacığımızda olmazsa olmazımız ne? Olmazsa olmazımız sarımsak. Sarımsaksız olmaz. Tat veren, lezzet veren sarımsaktır. Şöyle şu an sarımsağı soyuyorum. Şöyle bir, iki tane yapacağım. Karabiberim, kadehlere hadi içelim. İçelim. Evet. Onda minik rendem var biliyorsunuz. Ama o batık mı? Nerede kuzum? Nerede mi yaptım ya? O nerede? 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 Karabiberim. Evet. Bir. Evet.
Sarımsağımızı da rendeledik iki tane. Şimdi şey yapacağım. Tuz. Öbür tuzum vardı ya benim, o bitti ya. Bunun içinden şey yapacağım şimdi. Şöyle. Çok da yapmayayım, yeter. Benim, benim elimin ayarı yok çünkü. Fazlaya kaçıyor. Hemen geliyorum, durun. Nane. Nane nane nas nane. Gözleri boncuk nane. Bir gördüm aşık oldum. O gelen kimin yari? Bakayım. Bir tık daha yapacağım. Tamam, çok oldu, çok oldu. Tamamdır. Pul biber falan atmayacağım. Barış'la ikimiz olmuş olsaydık pul biber de atardım. Seviyoruz biz. Atmayacağım. Belki dokunur. Hani bilemem. Şimdi. Oy. Yavaş hakime. Şimdi su katma zamanı. Damacanadan katacağım. Bekleyin, geliyorum. Tamamdır. Şöyle üstüne tabağımı da koydum. Böyle hani üstüne falan bir şey gelmesin diye. Ve bunu böyle buzdolabına. Kapatamadım. Şimdi buraya da çorbayı getirdim. Hemen çorbayı da blenderdan geçireceğim. Ee, onun da sosunu mosunu hazırlarım. Saat dediğin nedir ki hemen geliveriyor çünkü. Dağlar diyoruz ama bir bakmışsın saat olmuş, gelmişler. Ondan dolayı hazır olsun her şeyimiz. Bir tavuk didiklenecek, o kaldı. Onu da didikleriz. Bir de çay falan atarız. Çaya da erken mi bilmiyorum. Atayım da hazır bulunsun. Bakalım şunları yapayım da. Şöyle çorbamızı blenderdan. Bu arada altında bunun plastik olduğu için oy çizme falan yok yani, çizmiyor. Oy, rendeden blenderdan geçireyim geleyim. Evet, çorba blenderdan çık. Blenderdan geçti. Ee, şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir parça tereyağı atıyorum. Birazcık sıvı yağ katıyorum. Şöyle tamamdır, yeter. Daha sonra acığıma ocağa götürüyorum. Sonra da birazcık da pul biber, nane, ee, ondan sonracığıma hafif karabiber, sonra cos yapacağız canlar. Şimdi canlarım sosunu hazırlıyorum. Ben burada gördüğünüz gibi birazcık da et suyu, şey, tavuk suyumdan da katıyorum sosuma. Öylelikle daha çok lezzetlendiriyorum. Şimdi biraz altını açayım.
Bazen benim tuttuğumda kameralar şu yarım çekiyor. Küçük ya, böyle doğru değil mi tutuşum?
Yo yo doğru, bir sıkıntı yok.
Hı.
Şu sosun bir iki fokurdasının içine ilave edeceğim. Burada çorba şey oluyor. Onun da altını kısayım artık zaten.
Hı hı.
Çorbamı da bir karıştırayım.
Sos kaynıyor değil mi şimdi?
Hı hı.
Şöyle çorbamı bir tur şöyle bir. Gayet güzel. Biraz tavuk suyunu fazla kaçırdık ama olsun, bir şey olmaz. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen her yerime sıçrattıydım bunu ben.
Şöyle oluyor mu?
Heh.
Kamera.
İyi. Cos demedi kız.
Fazla kızmadım acaba, değil mi?
Ben de zaten kızın ismi geçen bir sıçrattım.
He, o zaman değer yerine kayıyor. Doğru söylüyorsun.
Ay dur şu kapla yapayım.
Böyle olması da iyi ya. Doğru söylüyorsun. Kayıyor her yere.
Hı.
Direkt suratına kayıyor, doğru.
Hı. Tamamdır. Şöyle karıştırayım. Çok salçalı da iyi değil zaten. Böyle iyi.
Aynen, iyi böyle.
Hı.
Ben de sevmiyorum fazla salçalı yemekleri. Çok güzel duruyor.
Vallahi güzel oldu. Birazcık daha kaynasın, pişsin çorbamız.
Buharı geliyor alan gali kamerama ha.
Çorbamız pişsin birazcık daha. Pilavımız şimdi canlar. Şöyle göstereyim.
Tut sen.
Pilavımız hazır. Çorbamız hazır. Cacık hazır buzdolabında. Bir tavuk kaldı işte. Ondan sonra salata yaparım bir de yanına. Tamam.
Yeter kuzum yeter. Salataya falan hiç gerek yok bile bence.
Aynen öyle. Olsun olsun.
He?
Yanına yapayım, yiyen olur.
Sen bilin.
Böyle. Canlarım. Karanlıktayız şu an, görmüyor olabilirsiniz. Bir dakika bekleyin. Ay ne oldu kız? Çok kötü oldu. Heh. Barış'ım da geldi işten. Saat şu an altıyı beş geçiyor. Mervegil'i bekliyoruz. Daha gelmediler bakalım. Bir güzel e, tavuğu da didikledi Barış. Ellerine sağlık. Ondan sonra ben de salata yaptım hemen. Yağını tuzunu falan katmadım ama onlar gelince katarım diye. Sonracığıma kaselerimi falan ayarladım. Çatalımı kaşığımı ayarladım. E, zaten biliyorsunuz çorbamız burada. Pilavımız orada. Çayımı da attım bu arada. Şöyle cacığım da dolapta hazır. Her şeyimiz hazır canlarım. Onlar gelince yemeğimizi yeriz inşallah. Daha ne yapayım değil mi canlar? Yine iyiyim iyiyim artık. Aziz Allah, birisi Muhammeden Resulallah. Bizimkiler de burada.
Canımı yakanın canı yansın. Kırgınım sana hayat. Ne kadar güzel kız Hakime. Vay be. Canımı yakanın.
Hakime, Hakime ne yaptın, neler yaptın diyor gibisiniz canlarım. Hemen onları da göstereyim size. Biliyorsunuz salatamı yapmıştım. Hemen onu yağladım, tuzladım, limon sıktım. Bir güzelce hazırladım kaseme. Daha sonra cacıklarımı da böyle kaseme koydum. Bitti zaten. altı kase çıktı. Allah bereket versin. Bu şekilde. Ee, bununla da pilavımızı koyalım dedi annem. Bu daha iyi olur dedi. Burada zaten çorbamız hazır. Pilavımız hazır. Ve tavuğumuzu da şey yaptık. Ee, birazcık tereyağıyla ve normal yağıyla, e, birazcık da toz biberle kösülttükten sonra tavuklarımı üzerine ilave ettim. Birazcık böyle pişirdik.
Bu şekilde canlarım. Zaten çayım da hazır ama yemekten sonra onu koyacağım. Birazdan altını tekrardan açarım ısınsın diye. Tabaklarımı da ayarladım. Ayrı ayrı tabaklara yapalım dedik. sekiz kişiyiz. Bu şekilde ayarladım bunları da. Gelsinler, soframızı kuracağız inşallah. Böyle yani canlarım, hazırlığımı sizlerle elimden geldiği kadar bir şeyleri paylaşmaya çalıştım. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Gerçekten ben severek ve isteyerek bir video çektim, sizlere de gösterdim. Zaten bu şekilde sofranın son halinde kurduktan sonra çekebilirsem bilmem ama ayıp da, ayıp da olabilir, çok rahat edemeyebilirim. Gördünüz zaten yemeğimi, sofrayı da görmeyin artık, kusuruma bakmayın. Onu çekebilirsem de çekeceğim ama çekemezsem de e, kusuruma bakmayın. Böyle canlarım. Ege.
Hadi oturun. Hadi buyurun.
Recep Ege. Evet canlarım, misafir hazırlığımız bu şekilde geçti. İnşallah ee, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Merve ile olan vlogumuzu da yarın paylaşacağım inşallah. Ayrı ayrı bir video yapayım dedim. Bu hazırlık kısmı olsun. Sohbet vlogu da yarın sizlerle olacak inşallah. Buraya kadar izlediyseniz sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destekte bulunursanız çok mutlu olurum canlarım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda Merve ile olan vlogda görüşürüz.